Yaşar Baba öldü mü yoksa gelmedi mi? Niye getirmedi?
Biliyor biliyor. Demeye gerek yok.
İnşallah ölmüştür değil mi? Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eshabları arasında otururlarken ya Resulallah biz diyemiyoruz, acıktık. Fakat yanınızda ne var diyor, soruyor. Bir avuç hurma var ya Resulallah. O halde oturuyorlar Allah'a hamd senayla, besmele şerifle. Bunlar yedi kişi. Hurma yiyip tabii hamdolsun doyduk çekilenden sonra herkes hurmasının tanesini saysın. Efendim kiminde on tane çıktı, kiminde işte birkaç çıktı falan. Yine birisinde yedi tane kaldı. Tekrar ertesi gün yine oturun kalan hurmalarla şeyle yiyelim. Allah Allah. Burada yedi tane hurma var falan. Oturuyorlar, yiyorlar, hamd ediyorlar, şükrediyorlar. Fakat sayıyorlar yine yedi tane çekirdek. O anda Cebrail geldi, dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, sen isteseydin, Allah'tan haya etmeseydin, isteseydin, bu yedi tane çiğitle, yani hurma çiğidiyle daha çok insanlar duyacak. Biz hurma olarak hepsini doyuracaktık. Kardeşler, hangini sayalım? Bunlar Müslümanın üzerine vasıf olan vakıflardır. Bizleri Allah bu sevdadan ayırmaya, Allah Resulü bile hiç besmele çekmeden hiçbir şeye sürmez arkadaşlar. Böyledir. Böylece biz kovulmuş şeytanın şerrine Allah'a sığınırız. Allah'a sığınmanın sadece Eûzü besmeledir. Ondan sonra Ya Rabbi sen bizleri kendi muhabbetinden ayırma Ya Rabbi. Bizleri hafif etme Ya Rabbi. Bizleri imanın menfurlarından ayırma Ya Rabbi derler. Böylece buraya gelmenin karşı samimi tarafı muhabbet için geliyoruz. Allah Resulü bizimle geliyor. Allah bizimle geliyor. Tüm sahabeler ruhaniyeti geliyor. Bu meclisler böyle bulunmuş. Kardeşler, buranın sırrına erişmek lazım.
Kaç defa bu aynen Hatmi Hacı'ya girdiğimizde esas duruşla riyadan Allah'a sığınırım. Kılıcını şöyle şu ayağının sapını koyup böyle elini tutar, esas duruşla Hatmi Havacemiz bitene kadar nöbet tuttuğunu görürüz. Hazreti Hamza. Ali Efendimiz Keramallah ve İnşallah geldiğinde o da genelde şu kenara oturur. Kardeşler bunu açıklamaz ama bunları yaşıyoruz, görüyoruz kardeşler. Buranın sevgisi başkadır. Bütün kötülükleri, gazapları kaldırır. Bakın kardeşler, sizler sahabilerin manevi evlatlar olarak sahabilerin annesi kardeşim. Çünkü salih evlatlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in salih evlatları bizim de salih evlatlarımız değerli Efendimiz. Onun için böylece evinize ocağınıza Allah güzelliklerle donatsın kardeşler. Eşlerine iyi davranın. Aile baba ortama iyi davranın. Kim evzi besmeleyle girerse onunla Allah'ın lütfu girer evine. Kim evini besmeleyle çıkarsa dışarıya Allah'ın lütfuyla o eve kötülük olmaz. Kardeşler, burası eksikliklerimizden oluyor her şey. Eûzü besmeleyi çekip sağ ayağıyla bu üç defa okuyarak girecek inşallah. O insan inşallah göreceksin ki ne bileyim ben, o atlar var böyle bir huzur var, nur yağıyor. Var bir sebep var burada. İşte biz bunları yakalamaya çalışalım arkadaşlar. Hiçbir zaman kötülükle bir yere varılmaz. Kim olursa olsun. Aile ortamına demiyorum. Devlet arasında. Daima hoşgörülü. Kim hoşgörülü olursa Allah onu hoşgörülü yapar arkadaşlar. Böylece Allah sevgisinden ayırmaz. Eyledi şems ahadiyet burcu vahdetle türüz, leyli fırkat zahir oldu aya hacet kalmadı. Kardeşler burada nerelere hitap edilmiyor? Nerelere hitap edilmiyor? Biraz evvel dedim ki dünya genelinde kurbanlar kesilecek. Allahu Ekber, Allahu Ekber, hamd ve senayla. Bunları yiyene, yedirene cevaz verir Allah Teala. Ki biz onları derhal Allah adına farzı uydu, kestiği için tekrar hemen ekleriz. Onların rızkını artırırız. Allah Teala öyle buyuruyor arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz yok demek ayıp olur. Her şeyimiz var. Hiçbir yoksa tuz ekmek var evde arkadaşlar. Bunları da yemiyoruz. Bunları da beğenmiyoruz. Hepsine soruyoruz. Allah bizleri daima ruhu mübeşşir ediyor arkadaşlar.
Ben Efendimin mübarek sözleri işitmeye geliyorum. Bu mübareğin arkasında namaz kılacağım. Kardeşler, Efendimizin arkasında namaz kılmak için uzaklardan gelirlerdi. Onun için kardeşler, buralar ekber yeri, buralar Resulullah yeri, buralar sevgi, sevda yeri. Bu sevdadan Allah bizi ayırmıyor. Kardeşler, iyi olur. İyi olur. Oldu söyle. Bakın.
Sen.
Yol midarda yer gök oynadı ah bu mekanda. Mecnun'u Rahman'a çeviren o can, gönüllere haşem doldu sende. Bir vakta niyet var, gel de görelim. Mecnun Leyla için dara çekti nedir? Firdevs-i Ala'dan beri yürüdü. Nefsin oldu yar, gel gör. Maksuda ilallah dedim aman yar. Varımı deldim fidret eyledin hemen. Gamzelerin deldi sinemi yar. İşte onun için sevdalıyım. Gönüllere secere oldu nefesin. İhramcızadenin gülü bedastanı. Remze kıldı dost elinden dost beni. Gül olur aranır sen Mahmud'un. Tarikin Akşe'nin remziyeti. Fıtrata çevirdi halim beni.
Açıldı iki cihana yollarım, Sıdkı azama benzer hallerin. Beni divan eden o yar değil mi? Toprak sırrı hüdaverdi oldu. Varımı derdi yagana kastım var. Bilirim gamzeleri sinem deldi har. Gördüm ki canan ihsana kastım var. Peki, durmak yok. Evet, için. Baban iyiye gidiyor. İyiye gidiyor değil mi? Heh, elhamdülillah. Selamlar var. İşin aşı iyi değil mi yavrum? Allah aşkına. Koy, koy. Daha iyi olsun yavrum. Bu kapı hiçbir zaman bizi mağdur koymaz yavrum. Mutlaka ki ileri götürür. Maddi ve manevi bize layık olana versin. Canım benim. Ekmeğini tuzla batırsın dediler. Vermedi canını hak yoluna korkak dediler. Sırtına kırk çelik vurmalı dediler. Ölse de hortlak dediler. İşte kamil mümin o ki toprakta kolisterdir, çürümez onlar. Allah Teala muhafaza edecek onları. Soydun kubayı neyimiz varsa verdik, geçtik, o aleme girdik kardeşler. O alem, bu alem, bu alem, o alem. Efendimizin muhabbetlerine doyamadık. Riya olmasın dün gece Hulusi Efendi'nin rahmetullah manevi evraklarını hep elden geçirdim. O geçmiş evraklarını. Riya olmasın yetkiliymiş böyle. Ne hikmet Teala ise biraz öyle meşgul oldu. Bunlar hep güzel bir insanlara da Somuncu Baba'dan gel bu soylar. Onun için kardeşler, bizleri yoktan var eden Allah. Yoktan var eden Allah. Şam-ı Şerif'te yanlış anlamayın kardeşler, Efendimiz bazen anlattı geçmişini böyle. Şam-ı Şerif'te dünya gelmiştir babam. Ya Rabbi bana öyle bir zürriyet ver ki, kız evladı ver de, oğlan da ver ki, iki cihana faydalı olsun. Bir yaşına babam bu.
Uzun mevzu arkadaşlar. Üzülüyorum ki dedemi göremiyorum işte diye. Her şeyi istediğimde görebiliyordum. Mübarek geldi oğlum dedi. Beni çağırdın geldin dedi. Sarıldık. Bizim evden diyorlar. Aynen öyle. Osmanlı zamanındaki yüzbaşı berelerinden. Kardeşler, ne güzel, ne hoş. Evladım dedi, senin dedi hiçbir zaman önün daralmaz. Yavrum dedi, bağrına bastı dedi. Biz böyle bir insanların bedeninden çıktık kardeşler. Bu kapıya gelenlerin hiçbir zaman maneviyatı boşa çıkmaz. Bakın kardeşler, her bir yerden bu mübarek kurbanlıklar hazırlandı geldi. Bir türlü şekilde geliyor, maddi, manevi emeklerle. Şimdi bilmiyor ki o mübarek başına ne geleceğini bayram sabahı. İşte Allah Teala da onun kesretini oradan hak etmiş kardeşler. Ne güzel ibadet. Allahu Ekber, Allahu Ekber, hamd ederekten kesiliyor, geziliyor, içiliyor. Biz onu yiyenler, yedirenlerden bana lütfen eylemek istiyoruz. Ayet-i kerime. Biraz evvel dediğim gibi Şuayb peygambere öyle zulümler yaptılar. Senin kıldığın namazdan mı haber veriyor? Hayır. Hayır, siz yanlış yapıyorsunuz. Terazileri eksik tutuyorsunuz. İşte şunu yapıyorsunuz. Putların önüne sabah, öğlen, akşam yemek getiriyorlar. Akşam topluyorlar. Şüphe yok ki sen her şeyimize karışıyorsun. Biz de seni buradan süreceğiz. En son Allah Teala Şuayb peygamberin halkını alt üstüne geçirdi. Kardeşler. Salih peygamber öyle hangini anlatalım? Böylece Allah'a asi olmadık. Ne dedi dese boyun eğdi kardeşler. Geliniz sağlığı düzeltmekte inşallah. Değerlendirin, ileri gidin, geri kalmayın. Biz Efendimizin bir ağzından bir şey işitmedik kardeş. Sen şunu şöyle yaptın diye işitmedik. Yanlış anlama. Daima takip ettim. Nasıl giyiyor, nasıl çıkıyor, nasıl çıkıyor, giriyor. Yani helaya soldan girer, sağdan çıkar. Tamam Mahmut, bu kadar. Abdestine keza yine öyle. Onun için kardeşler, elbisesini sağdan giyer, soldan çıkarır. Allah Resulü. Efendimiz bunlar böyle gördü. Bu yolun ahkam edillesi böyledir. O daldan eğri tutarsan dal mutlaka seni Rıdvanullah'a kavuşturur. Allah'a kavuşturur. Kim zakkum ağacının dibinde ondan meyve yerse onlar o yoldan da cehenneme giderler kardeşler. Niceleri bağışlanıyor, niceleri affolunuyor kardeşler.
Bu yolların adına. Kardeşler, Allah hepsinden razı olsun. Olsun şey. Bırakıyor.